Merhabalar. Evet, yepyeni bir haftaya giriyoruz sevgili arkadaşlar. Burçlarımızı neler bekliyor diye hemen başlamak istiyorum. Tabii ki sevgili koçlar, yükselen burcu ve ay burcu koç olanlar için haftaya bir bakış bakalım. Bize gezegenler neler söylüyor? Öncelikle biliyorsunuz Merkür retro değil. Üstelik Koç'un 7. evinde. İlişkiler konusunda daha hareketli bir dönem yaşayacaksınız. Ele aldığınız konular ya da konuştuğunuz iş konuları çok hızlı ilerleyecek sevgili koçlar. Hani konuştuğunuz konular çabuk sonuca ulaşacak. Bazı iletişim konusunda başarılarınız artmış durumda. Venüs de Yay burcunda ilerliyor. Koçlar bir ateş enerjisi taşıdıkları için ve tabii ki Mars'ları da henüz daha Terazi burcunda. Pazar günü 31 Ekim'de de Mars Akrep burcuna geçiyor. Bir hareketlenme, bir hızlanma dönemlerini yaşıyor koçlar. Şöyle bir durum var. Bir işe başlamak istiyorlar fakat o işle ilgili hevesleri kaçmadan çevresindeki insanlardan çok güzel bir coşkuyla karşılanıyorlar ve işleri yürümeye başlıyor. Bir de aşk enerjileri çok yüksek. Fakat bunu yaparken bu aşk enerjisinin içine çok fazla dalmayın sevgili koçlar. Özellikle Venüs'ün Yay burcunda olduğunu düşünürsek, kafanızdaki bir takım konuların uzaklarda olduğunu düşünürseniz, alıp başınızı gitme, uzaklara yerleşme, oralarda kalma, ara ara bunlar geçiyor aklınızdan. Fakat ortak çalışmalar ve iş çalışmaları arasında yaptığınız iletişimler de çok çok önemli. Yani iş pozisyonlarınızı biraz da yurt dışına taşımak istiyorsunuz ama biraz da eğitiminizle ilgili eksiklere bakmanız gerekiyor. Evet, bir iş yapacaksınız ama bu işte ne kadar bilginiz var? Hangi konuları tamamlamak zorundasınız? Yapacağınız işlerde eksik kalan bilgileriniz ne olabilir? Bütün bunlar aklınızdan geçiyor. Bunları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ve bu arada tabii ki Plüton kariyer evinizde retro yapmadığı için hızlı düşünüyor, hızlı kararlar veriyorsunuz. Özellikle sümen altı işleriniz muhteşem bir şekilde işliyor, çalışıyor. Bazı insanlar artık sizin için hani o üst beyaz yakalı dediğimiz sizin üstünüzdeki insanlardan alacağınız olumlu tepkiler var. Bunlar da sizi birazcık motive ediyor sevgili koçlar. Ama karşı tarafın özellikle ilişkiler konusunda biraz kıskançlık duygularının yoğun olması, ilişkiye birazcık da farklı yönlerden azıcık sizi suçlayarak bakması zaman zaman da canınızı sıkmıyor değil. Ama yapacak bir şey yok. Sevgili koçlarımızın özellikle ilişkiler konusunda yoğun tempolarını da kıskanmayan yok. Evet, çok coşkulu bir şekilde ilerliyorsunuz.
Bu arada sevgili koçlar, Neptün Retrosu özellikle biliyorsunuz sizin 12. bilinçaltı evinizde. Bu hayallerinizle ilgili yaptığınız savaşlar var. Kurguluyorsunuz, bozuyorsunuz. Bir ilişkiyle ilgili ya da bir konuyla ilgili biraz böyle fikir sahibi oluyorsunuz. Tam hayata geçirmek istiyorsunuz. Sonra Venüs'ün kare açısından düşünüyorsunuz ki yani bu işi yapmaya kalksam çok zorluklarla karşılaşacağım ve problemler çıkacak, vazgeçiyorsunuz. Venüs ve Neptün karesi biraz sizin kafanızın karışmasına neden oluyor. Ama Plüton da kariyer evinizde çok güzel destekler veriyor. Aynı zamanda Jüpiter'le Satürn de 11. ev dediğimiz yeni iletişim evinizde size yeni fikirler sunuyor. Yani şöyle sonuca baktığımız zaman seyahatler, eğitim programları, yarım kalan bilgiler ve size sunulan görev sorumluluğu içinde yeni bir oluşumun içinde olacaksınız. Hatta çok kıskanılıyorsunuz. Siz de farkındasınız bu kıskançlığın ama yapacak bir şey yok sevgili koçlar. Yani sonuç olarak başarılı bir dönemin içindesiniz. Enerjiniz yüksek seyrediyor. Bu da size tabii ki bazı insanlardan olumsuz tepkiler almanıza neden oluyor. Çok fazla da aldırmayın. Pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'na baktığımız zaman kısa yollar ve yollar. Bunlar çok önemli. Salı, çarşamba ve perşembe daha çok aileyle ilgili konular üzerinde eğileceksiniz. Sorumluluğunuzla ilgili, ailenizdeki yeni bir yapılanma, konuşmalar, aile içi sırlar, kendi aranızda kurduğunuz dokümanlar. Hemen ötesinde cumartesi, cuma cumartesi biraz daha sosyalleşmek isteyeceksiniz. Özellikle aşk ve birlikte olduğunuz kişilerle zaman geçirmek isteyeceksiniz çok haklı olarak. Pazar günü de birazcık dinlenme ama bir o kadar da takıntılı konuları düşüneceksiniz. Kafanız çok çalışıyor. Pazar günü uzun süredir düşündüğünüz konulardan sonuçlar alacaksınız. Yani sonuç olarak pazar günü Mars'ın da Akrep Burcu'na geçmesiyle parasal konularla ilgili muazzam bir detay üzerinde çalışıyorsunuz. Başarılı olacaksınız. Maddi konular sizi birazcık mutlu edecek diyoruz ve sevgili koçlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.